Fear Nightfall, Minecraft'ın en korkunç oyun paketlerinden biri. Bu o kadar korkunç ki gece üçte kendi başınıza oynadın. Ne yapıyorsun oğlum? Fear Nightfall, Minecraft korku mod paketi. Bugün Daniel'la beraber onu oynayacağız. Bakalım korkacağım. Ben zaten biliyorsunuz bir iki videomu izlemişsiniz. Ben korkmuyorum. Bu tarz oyunlar beni korkutamaz.
Aynen aynen. Bizim envanterde niye kanka şey var, örümcek ağı var?
Bilmiyorum ama ben onu aldım.
Ama ama lazım olur.
Bu ne? Oo, bayağı biz büyü falan yapabiliyoruz galiba. Bu arada skinim acayip iyi değil mi?
Yani man... Benim skinime baksana varsa. Artık alıştım biliyor musun?
Aha, bu ne?
What the fuck? Bu niye burada?
altı yüz blok ileri. Ben gidiyorum. Tahta malzemeler saçma.
Ben bu arada senin ne yaptığını görebiliyor musun burada, biliyor musun? Bak bir.
Gene aynı mod mu var?
Hayır şey e, yeni bak bir. Bak. E, şey çıkıyor bir de kanka şey direkt bas sağ tık gene şeye. E, crafting table bak.
Aa, seni koyduk. Bir dakika, çubuğunu alabiliyor muyum peki? Bir daha koysana bir.
Dur. Bak. Çaldın. O o ne?
<laughs> Oo, ha örümcek normal.
Örümcekmiş ya.
O ne oğlum, korkunç yapmış bana.
Aa. Bak götü kalkıyor, gördün mü? Aa, aa, aa bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa, yavrusu çıktı.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Oğlum önce annesini sonra çocuğunu öldürdün. Sen nasıl bir...
Duydun değil mi? Sadece benim duyduğum şey.
Zenciler. Zenciler.
Or bu müzik var mı sende? Geliyor mu sana?
Arka plandaki müziğinden bahsediyorum.
Aynen. Yani müzik değil, değil de korkunç sesler diyebilirim.
Aa, köy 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 köy. O ne lan, ahtapot iğrenç görünüyor.
Sebep? Sonuçta topu gerçek hayatta da iğrenç dostum.
Golem mi lan o? <laughs> Hey yo, what's up?
Nasıl bir... Dostum köylüye bak. What the fuck?
Hey. Öyle bir şey mi bilmiyorum. Oo, oo!
Aa. Aa iskelet.
Ok atıyor biri bana.
Tamam gelsene iki dakika bana bir.
Ne oldu?
Gel bir. Ben... Gel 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 gel. Bak şimdi bu ormanı görüyorsun değil mi?
Evet.
Şu tarafa biraz ilerle bakayım kanka, ne kadar karanlık olduğunu göreceksin.
Oh hey Allah. O ne?
Sensin o. Nerede? Hani
O ne?
What the fuck is that bro?
O domuza... Ah!
Ne oldu?
Ah! Oh!
Ne oldu lan?
Domuz bana saldırıyor.
Bana saldırmıyor.
What the fuck? Senin o ananı s**.
O,
Yatın kalkın, yatın kalkın, yatın kalkın.
o ormanda ben torça bile gittim kanka. O hiçbir şey gözükmüyor baksana.
Oo, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir müzik geliyor, bir şey. Bir şey tarafından izleniyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Kesin bir şey tarafından izleniyoruz ya.
Harbi o ge...
Orada gördüğümüz şeyi bir inceleyelim mi? Ne gördük orada acaba?
Bakalım bir.
Burada yürüyen bir şey gördüm çünkü ben.
Ya Torch da yardım etmiyor ki ormanda. Hiç gözükmüyor.
Neden suyun içinde ağaç var?
Bence onu sorgu... Kanka şimdi bunu mu cidden sen şey sorguluyorsun?
Oo, harbiden hiçbir şey göremiyorum.
Dedim ya.
Lan bunlar Guy Sex.
Bak şey oradaki yatağı al kanka. Buraya gel, buraya yatağını koy, burada uyuyalım bugün.
Ha, beraber yatalım diyorsun ya.
Aynen öyle.
Peki gece öpüşür müyüz?
Yani kanka yani eğer game...
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Tam onlardan birisi biliyorsun değil mi?
<laughs> Zümrüt karşılığında taş çapa. Ben bu adama zümrüt veririm.
Osman.
Ne oldu?
Tam orada ben bir şey duydum ve gördüm ama.
Hadi gidelim.
<laughs> What the fuck? Bir de bana koy.
Oo, ormanda bir şey gördük ya, yardıma ihtiyacı olan biri ise. Tanrım, ona hemen yardım etmelisin.
Aynen. <laughs> Arkamdan korktum ama.
Oo ne?
Arkamdan korktum ama.
Oo ne?
Var.
Ha, zombiymiş. Ha, zombi öldürmek akıl sağlığımızı yükseltiyor.
Zor olman gerekiyor ki yani.
Oo, zombiler gelin buraya.
What the fuck?
Adam attı.
İğrenç.
O ok geldi. Ha, şurada karşıda.
Bence gidelim.
O kadar menzili var mı lan onun? Varmış.
Oha amına. İşte üzerimize gelmeye başladı bu arada kodun normal bir şey mi?
Evet. Çünkü onun elinde silah var. Bizde siyah.
Oğlum gece niye olmuyor? Bayağı uzundur gece olmadı ha.
Harbi hiç gece olmuyor mu ya? Ama güneş şuradaydı, şu an burada. Yo, bir dakika, hep oradaydı.
Yani bir bakmak istiyorum acaba geceleyin bizi ne bekliyor?
Bir dakika.
Biz ormanda nasıl hayatta kalacağız? Bir sikim gözükmüyorsa torç var.
Hala gece olmuyor bu arada.
Ocak bak daha da aşağı.
Güneş aynı yerde. Güneş sabahtır orada. Oyunun başından beri güneş orada duruyor. Aynı açıyla aşağıya bakıyor.
Buradan gidelim.
Yani devam edelim bence.
Ama gece olması gerekiyor bu oyunda değil mi?
E, olmadığını görüyorsun. Aa, bir dakika, gece olursa zaten sorun olur. Gel devam edelim.
Yani ilerleyelim mi diyorsun?
Patikayı takip edelim.
Oh, zenci pik! Zenci pik! Zenci...
Piga, piga.
Abi baksana bu bir mezarmış amına koyayım. Ve içeride deri buldum, zombi kafası buldum.
Oo, içinde deri var, deri var.
The fuck?
Ver bir. Ya o ben giyecektim onu.
Yo, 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 I'm a zombie.
Zombi ver, zombi ver, zombi ver, zombi. Aa, şurada kamp ateşi var. Biyomlar çok güzel görünüyor burada.
Hmm.
Ha.
Ne, ne oldu?
Bir ses duydum.
Ben bir şey duymadım. Sen şizofrensin dostum. Akıl, akıl sağlığın bozuldu. Git ilaç iç. Aa, de sizde. Bu adamların
Su da güzel görünüyor ha. Dibi çok korkunç ama olsun, üstü güzel.
o kanka buradaki kampa ne oldu onu merak ediyorum ben daha çok.
Dur. Ama biri var ama sanki, bak görüyorum.
Yani batmış bir gibi değil sonuçta. O yüzden şey yapabiliyor.
O ses ne?
Köylü lan bunlar.
Oğlum. Suyun dibi çok korkunç görünüyor.
Yani kanka gerçek hayattaki ev gibi. Lan batıyor. Osman battı. Hayır.
Oğlum korkunç müzikler duymaya başladım. Şuraya çıkış yolunu bulalım hemen.
<laughs> Hayır bak sen suyun... O ne?
Ne ne?
O ne? O ne?
Ne ne? Çık şu sudan, sudan çık amına koy.
Hayır korkunç değil, daha çok şey biliyor musun? Melodi çalmaya başladı bende. Ha bu direkt oyun melodisiymiş ama.
Salak.
Oğlum direkt Calypso diye bir şey olduğunu düşündüm. Pirate Lan I'm a Captain Jack Sparrow.
Ya s**tirin gidin önümden ya.
Oğlum o, o ne lan?
Ne ne?
Oradaki şey ne? Bak.
Burada ışık var değil mi sanki?
Sanki mi?
Bir şey bizi kesin istiyor ya. Neyse inelim şuradan.
Ama nerede? Ama nerede?
O karşıdaki ışıkların oraya gidelim. Bir crafting table koyup yeme yapalım.
Hemen bende var, bekle. Al kanka. Lan.
Hadi gidelim.
Acaba su canavarı var mı burada?
O ne lan?
Ne? Ne gördün orada? Oh! Oh! Arkamızda bir şey var. Bas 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 bas.
Ne var? O ne?
Peşimizde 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 peşimizde.
O ne oğlum?
Ah bizi.
O ne? Ha su zombisi koyayım ya. Gereksiz korktu bizi.
Ama what the fuck?
Lan!
Bacaklarına baksana.
Bacaksız!
Peki.
Bacak...
Flashback yaşıyorum.
Aa.
Hell no.
Bu adam benden. Bu adamın kıyafetlerini bana verin.
Senden <laughs> Yok. Okusana herkes anlasın neyden bahset bahsedildiğini. O senin.
Hemen okuyorum. Bir süre önce başka bir oyuncu vardı. Aynı senin gibi. Ona Villager bin iki yüz iki ismini verdim. Ama hemen fark ettim ki o farklıydı. Bazen onu acıtacak şekilde gülümserken görürdüm.
Devam dostum.
Her zaman boşluğa bakardı. Menik gözlerle, meniğin anlamını biliyorum, oraya yazdım. Onu kendi kanatlarımın altına aldım. Ve bizim bir üyemiz oldu. Abandoned Council üyesi işte. Lan şunu yeme!
Pardon.
<coughs> Onun davranışları sadece kötüye gitti. Ve bir gün he learned... Ne oluyor? Oh shit.
Maybe it's time to run.
<laughs> Evde mi hala?
Galiba bir kez daha basmamız gerekiyor. Dur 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 dur.
Aa götten.
Biraz yaklaş da ben şey yapayım. Bili bileyim amına.
Git bak bir ne var. Orada bir şeyler görüyorum galiba.
Hemen yapıyorum.
Arkanda creeper var, haberin olsun. <laughs> Çok komik giriyor lan. <laughs> Git bir bak.
What?
Git bir bak, git bir bak. Ben orada mıyım? Git bir bak.
Neden ben gidiyorum ya? Oh shit, keşke bakmasaydım.